Belki ben de
Ayağım kırık. Ayağım kırık. Tuğkan abi eskorta gitmeyi düşünüyorum ancak AIDS kapma riskim var. Sence bekleyip kız arkadaşımla mı yapayım yoksa eskorta mı gideyim? Sen olsan ne yapardın? Tövbe yarabbim.
yere bir şeyler attım abi senin için.
Kardeşim çift katlak ya. <laughs> Ya niye oğlum çocuğa küfrediyorsunuz? Gayet doğal bir şey sordu. Yani ne var bunda? Niye hemen mal diyorsunuz çocuğa? Genç adam abisi görmüş beni soruyor erkek erkek. Sadece bunu yirmi beş bin kişinin de sorması biraz garip olabilir. Doğal soru işareti. Ya o hiç tartışamayacağım size bunları vallahi ya. Amına koyayım mağaradan yazan da var. Kime niye açıklayacağım ben şimdi ya? Allah Allah hiç o tartışmaya giremem vallahi ya.
<laughs> Mağaradan.